İBB için bu ilgimi çekti. 49-46-2. O da 2015-2016 yıllarında. Yahu demek ki ya avukatlarımız yani bu dönem iş yapmamış, ya İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok doğru bir iş yapmış. Yani bir veyahut da hiçbir iş yapmamış. Yani tekrar ediyorum, 46. Dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne açılan dava sayısı 49. 47 dönemde kendi raporlarında var. Ben bunu şeyden açtım PDF'in hukuk kısmına. 47, 46, 48. Dönemde de bu da 2015 ile 2016 dönemde olan şeyler. İki tane dava. Bir önemli konu daha. İki tane meslektaşımızla ilgili böyle tararken gördüm. Özür dilerim. Ömer Faruk Kültür 46 dönemde İMO logosuna haksız olarak kullanma. Tecavüz önlenmiştir. Ayıp. Yani bu üyemizin bu şekilde kullanmasına yönelik bir de bunu ilave etmek çok doğru değil. 39 Abdullah Çelik 2013'te 46. dönem şeyinde yazıyor. Mahkeme kayıtlarında bakabilirsiniz. Avukatlarınız belki biraz daha şey çalışabilir, düzgün çalışabilir. Abdullah Çelik, ünvan tecavüz meni, İMO ünvanı üzerinde tecavüz önlenmiştir. Bunlar insanları ötekileştiren şeyler. Yaptı, avukata vermiş olabilirsin ama bunu en azından bunu yaptık demeyin. Yüzlerce dava açtık dediniz. Sizin yaptığınız ben şeyi okudum, taradım hukuku. Ben okudum. Çalıştım da geldim. Bütün hepsini çalıştım geldim. Davalarla ilgili bir tane meslektaşlarımızın açtığı bir dava yok.